Yıllardır yaptığım ölçülerle size bugün irmik helvası tarifi vereceğim. Şerbetini önceden hazırlamadan oldukça pratik bir tarifle anlatmaya çalışacağım. Lafı çok fazla uzatmadan tarife geçiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Videomun püf noktalarını kaçırmamak için lütfen sonuna kadar atlamadan izleyelim. İlk öncelikle tenceremin içerisine yüz gram kadar tereyağı ekliyorum. Margarin de kullanabilirsiniz. Size kalmış bir durum. Burada e, beni hangi ülkelerden ya da hangi şehirlerden izliyorsunuz? Bunu da mutlaka yorumlar kısmına yazın. Merak ediyorum açıkçası. Evet, tereyağımız hafiften erimeye başladığı zaman bir çay bardağı kadar da sıvı yağ ekliyoruz. Burada arkadaşlar kameram çekmeyi atlamış. Burada iki su bardağı kadar irmik ekliyorum ve bir yemek kaşığı kadar da un ekliyorum. Sonradan aynı bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Böyle köpük köpük olana kadar karıştırıyorum. Burada şunu söylemek istiyorum. Rengi karamelize, yani hafiften koyulaşıncaya kadar karıştırmayı bırakmayalım, ihmal etmeyelim. Ben malzeme listesini zaten açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Burada şunu söylemek istiyorum. Ben buna benzer yine bir irmik helvası tarifi paylaşmıştım aylar önce. Ee, orada ben normalde irmik helvasını çok kavrulmuş severim. Bana çok kavrulduğum hakkında yorumlar gelmiş. Genellikle İzmir'den takipçilerim yazmıştı bunu. Genellikle İzmir'de böyle altın sarısı renkte helva tüketirlermiş. Bizim burada da tam tersi aslında, e, kavrulmuş severler. Ben de o şekilde kavrulmuş seviyorum. O yüzden bugün böyle e, farklı olsun diye altın sarısı rengine yakın, yani çok karamelize etmeden yapmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, burada hafiften rengi koyulaşıncaya kadar karıştırmayı ihmal etmeyelim. Karıştırmaya devam edelim. Videoyu çok kırpmak istemiyorum açıkçası. Böyle detaylı anlatmak, detaylı göstermek için. Evet, rengi hafiften koyulaştı gibi. Sonrasında ise iki su bardağı kadar toz şeker ekliyoruz. Burada şunu söylemek istiyorum. Toz şeker ekledikten sonra çok fazla kavurmayalım. Aksi takdirde topaklanmalar olabiliyor. Şöyle hafiften karıştıralım. Sonrasında direkt suyunu boşaltacağız.
Topaklanmalarınız olursa da e, çok da sorun değil açıkçası. Sürekli karıştırmaya devam ederseniz topaklanmalar açılacaktır. Evet, yaklaşık iki buçuk su bardağı kadar da soğuk suyumu helvamın üzerine ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Ben video çekeceğim için böyle yayvan bir tava kullandım. Hani daha güzel net görebilmeniz için. Ee, burada sıçramalar olabiliyor. O yüzden ben hafifin, e, hafiften altını kıstım. Sizler derin tencerede yaparsanız daha iyi olur. En azından e, ocağınız kirlenmez, sıçrama yapmaz diyeyim. Bu şekilde karıştırmaya devam edelim. Kaynayıp böyle kıvam alana kadar karıştıracağız. Topaklanmalarınız olduysa da sorun değil. Dediğim gibi burada karıştırdıkça topaklanmalarınız açılacaktır. Pratik, az malzemeli, böyle çok güzel kolay tariflerim var kanalımda. İsterseniz onları da inceleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen de ücretsizdir. E, yorum yaparak, beğenerek videomu e, bana büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden yorum yapan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Beni nerelerden izliyorsunuz bunu da yazarsanız mutlu olurum. Videomu isterseniz yakın arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Hem bana destek verirsiniz hem de onların görmesini sağlayabilirsiniz. Şimdiden bana destek veren bütün takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Evet, hafiften kaynama geldi, görüyorsunuz. Ee, burada yavaştan artık koyulaşmaya başlayacak. Evet arkadaşlar, irmik helvamız hazır. Ee, burada artık altını kapatıyorum ve böyle tabağa koyup size yakından göstermek istiyorum kıvamını. Biz sıcak sıcak tüketmeyi seviyoruz. O yüzden ben demlenmeye bırakmadım açıkçası. Tabii ki siz isterseniz demlenmeye bırakabilirsiniz. Evet, görüntüsü, kıvamı tamamen bu şekilde. Şöyle yakından size kaşıkla da göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun diyorum. Beni buraya kadar gelip izlediğin için teşekkür ediyorum. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kalın.